Bak Jale arkadaş sana bir hikaye anladı, sen onu dinle. Şimdi zamanın birinde bir gelin ahıra gidiyor. İneğin sütünü sağacak. Bu arada da inek yeni buzaklamış. Buzağısı da gelip sütü emmesin anasından diye gelin o buzağıyı bir ağaca bir iple bağlıyor. Şeytan da orada duruyor şöyle bir bakıyor. Diyor şu ipi biraz gevşedeyim ipi gevşedince o buzak geliyor anasının tam südüne emecek. Bizim gelin de şöyle elinin tersiyle bir buzakıya vurunca inek de diyor vay benim evladıma vurdu. Geline bir depik atıyor. <laughs> Arkadaş gelin kanlar içinde yerde. Aa. O sırada da kayınbabası babası geliyor bir bakıyor gelin kanlar içinde yerde. Vay diyor inek benim gelinimi öldürdü. <laughs> Gidiyor tüfeği alıyor, ineği vuruyor. O arada oğlu geliyor bir bakıyor inek kanlar içinde yerde gelin kanlar içinde yerde buzak yerde vay diyor benim karımı inekimi öldürdü diyor babasını vuruyor. Aa. Sonra da diyor ben bu acıya dayanamam kendini vuruyor. Şeytan da diyor bak şimdi bunu da benden bilirler. <laughs>